Ne?
Ne oldu? Beni niye çağırıyorsun abi?
Ne yapacağız ya?
Şurayı sökemediniz mi abi?
Parçalamak istemedim. Söktük zaten, orada bir şey yok.
Hı?
Sökelim mi illa?
Sökeceksin abi. Sökeceksin ki nedir ne değildir görelim. Şuradaki alanımızı görebilelim. Bunları sökeceğim. Onu da sökeceğim, bunu da sökeceğim. Bu tamam, bu istediğimiz gibi olmuş.
Bir sıkıntı yok.
Abi bunun kenarlarını da kapattım, bitirdin yani onu.
Ya kapladık koyduk onu böyle.
Öyle içte biliyorum.
Aha, kapladık koyduk işte. Duvar direkt ona bindi ya.
Hı?
Duvar direkt ona biniyor ya.
Tamam.
Ayarını yaptık, kapladık, koyduk. Hiçbir şey kalmadı. Bir çerçevesi yapılacak onun.
Çerçeve için yukarıda çok yukarıda değil mi?
Abi mecbur yukarıda. Şeyin sistemi öyle. Tamam. Olayın kalktığı yer orada. Bittiği yer.
Ya burada yer kalmamış abi.
Tamam.
Sanki.
Öyle bir çerçeve olacak. Altlı üstü dar yapıp kenarları biraz daha geniş tutacak.
Hı.
Yani bir durum.
Şunu sök abi, şunu sök abi. Şunu çıkar, bir bakalım. Orası bak benim istediğim gibi yani buralarda bir şey yapmamıza gerek yok.
Kurumuş mudur?
Yani şunun arkası nedir? O boş.
Arkası oranın boş. Oraya bir cep yapıldı.
Oraya bir parça bir şey çalışabiliriz. Cep olarak. Şurayı mecburen yiyeceğiz. Buraya oturtacağız zaten bir parça. Masanın parçası gelecek.
Ali.
Şurayı bir sökelim abi.
Bak şimdi bir gör abi sen şimdi. Şu koltuk en geride şu anda.
En geride.
Ha.
Hı hı.
Ali.